Bugün Kayseri'de bir hukuk garabetini yaşıyoruz. Seçilmiş bir belediye başkanımızın hakkı gasp edilmeye çalışılıyor. Kıymetli başkanımız 2019'da da seçimi kazanmıştı. 31 Mart'ta da kazandı. İki kere kazandı bu seçimleri. Ama geçen seçimlerde bir şekilde gaspa uğradı. Ben o gece Pınarbaşı'ndaydım. Yaşananlar her şeyi gördüm. Hakime saldırıları, hakimin gasp edilmesi, seçimin başından sonuna kadar kıymetli başkanımız hep en az 300 oyla önde götürdü. Bu adliyenin bilgisayarlarında da mevcut, Anadolu Ajansı'nda da mevcut, Anka Haber Ajansı'nda hiçbir zaman %2'nin altına düşmedi kıymetli başkanımızın seçimdeki oy oranı en yakın rakibine. Dolayısıyla ilçe seçim kurulunun verdiği kararı kınıyorum. Ben bu kararın İl Seçim Kurulu tarafından düzeltileceği kanaatindeyim. Hukuka, adalete güvenmek istiyorum. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin iradesine hiç kimse ipotek koyamaz. Bizim derdimiz oylar sandığa nasıl girdiyse sandıktan da öyle çıksın. Biz yolsuzluğu, hileyi, sahtekarlığı bilmeyiz. Biz düzenbazlığı bilmeyiz. Kaymakamları siz atamışsınız. Hakimleri, savcıları siz atamışsınız. Belediye başkanları sizin. Kolluk güçleri sizin. Biz bu şartlarda tüm adil olmayan koşullara rağmen çok demokratça bir seçim süreci yaşamışız ve seçimden galip çıkmışız. Sandıkta kazandığımız seçimi kusura bakmayın da masa başı oyunlarıyla kaybetmeyiz. Bizler genel merkezimizin desteğiyle, genel başkanımızın desteğiyle, Türk halkının desteğiyle, Kayseri halkının desteğiyle Deniz Başkanımızı makamına oturtacağız. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum kendisine.